Herkese selamlar. Çok enteresan, çok heyecanlı, çok garip bir canlı yayındayım şu anda. Çünkü şu an Aşkın'ın size o canlı yayınlar yaptığı, o heyecanla şarkılar söylediği odadayız. Gerçekten bu yayını bu odadan yapmak inanılmaz bir duygu. Çok garip. Bizim biliyorsunuz artık release günlerinde böyle yayına beraber gidiyoruz buradan. Bugün de Aşkın'ın klibi için buradan beraber gideceğiz yine. Bunu bu odada yapmak istedim. Gerçekten yükü ve heyecanı çok enteresanmış. Şu anda Aşkın'ın ailesiyle birlikteyiz. Rolex saat on ikide sizlerle olacak. Gerçekten bizim için zor bir süreçti. Biliyorsunuz ee, rahmetli aramızdan ayrıldığından beri bir animasyon klip yapma fikrimiz vardı ve bunu çok istiyorduk. Sağ olsun Mighty Raccoon, yani Saruhan Saral bunu mümkün kıldı ve gerçekten inanılmaz bir animasyon klip yaptık. Kendisi yaptı. Benim fikirlerim oldu en fazla. Bunun için çok teşekkür ediyorum ona gerçekten. Ee, her anında inanılmaz çalıştı. Şunu bilmenizi isterim. Vion'un projelerinde çalışan prodüktörler, Vion'un projelerinde çalışan e, böyle görüntüyle alakalı çalışan insanlar, herkesin yükü o kadar ağır ki çünkü e, hem her şey onun bıraktığı gibi kalsın istiyorsunuz ve istiyoruz. Ama bunu mümkün kılamadığımız bazı teknik durumlar var biliyorsunuz ki. Yani bu beatler free beat'ti mesela. Bu beatlerin yeniden yapılması gerekiyor. Bu beatlerin her biri alınsa bile emin olun yurt dışında ulaştığımız prodüktörler zaman zaman şöyle şeyler bile söyleyebiliyor. Ulan bu sanatçı zaten ölmüş ve evet buradan iyi bir stream gelecek. Adam mesela vermiyor. Stream haklarının yarısını istiyor mesela. Yani e, böyle durumlarda bu bizim aile için yürütmek istediğimiz asıl ruhundan kayboluyor. O yüzden her projeyi tabii ki e, o projeye uygun bir prodüktöre götürüp o projeye uygun bir prodüktöre yaptırmaya çalışıyoruz ve emin olun e, Batu Çaldıran çok önemli bir müzisyen ve çok sevdiğim bir dostumdur aynı zamanda. E, dünyada çok önemli müzik okullarından mezun olup Türkiye'ye gelip ki babası da müzik piyasasında çok önemli birisi. E, burada gerçekten bu sound'un hakkını verebilecek çok nadir adamlardan biri. Süreç inanılmaz hızlı gelişti ve gerçekten o da iki kere düşünmedi yani. Hemen hemen oturduk ve hemen çalışmaya başladık bu konuda. E, albüm kapağını tasarlayan yine Fufu. O da gerçekten inanılmaz bir iş çıkarttı. Bir Rolex taktı yani. Gerçekten bu benim için çok özel bir anda. Bunu bilmenizi isterim.
Bu proje benim için Aysun ablaya e, Vion'un defin günü verdiğim bir söz ve aynı zamanda aşkının hayallerini bir şekilde ki e, o dönemler bulunduğu plak şirketini yönettiğimde de sağ olsun benimle yürümek gibi bir kararı vardı ve beraber böyle ailesiyle de bu kararı verip böyle ilerlemiştik. Ee, çok mutlu olanlar var, beğenenler var, yaptığımız işi beğenmeyenler var, reaksiyonları çok yüksek olanlar var. Ama perde arkasında şunu bilmenizi isterim. Öyle ya da böyle e, sene iki bin yirmi bir oldu ve Vion'un projeleri hala devam ediyor. Geçen sene Boğaziçi Radyo Ödülleri'nde en iyi proje ödülünü aldı. Yani öyle ya da böyle biz iyi bir süreç yönettiğimize inanıyoruz. Bu enerjiyle devam etmeye çalışıyoruz. Ee, insanları ürpertmeyin abi. Çünkü bir prodüktöre artık gittiğimizde ya işte evet ama çok reaksiyon gösteriyorlar. Hani bu projeye girelim mi girmeyelim mi bilemiyoruz gibi. Gerçekten insanları tedirgin bile etmeye başladınız. Ben şahsi olarak umursamıyorum. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Ne yaptığımı ve nasıl yapmam gerektiğini iyi biliyorum ve ortaya çıkan sonuç gerçekten e, hiç değilse biz izlerken gözlerimizi doldurdu. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Bugün dediğim gibi böyle daha <laughs> tatlı tatlı bir yayından bir anda böyle teknik konulara geçti. Hiç değilse bilin istedim. Yani bu bizim için iş değil. Bu bizim için bize teslim edilmiş bir görev. Bunu dört dörtlük yerine getirmek istiyoruz. Ee, bugün dinlediğiniz şarkıda şunu da söylemek isterim. Ee, bu konuda kendimle alakalı olmadığı için bu konuyu açıyorum. Bir kere söyleyeceğim ve bir daha asla bunu dillendirmek ve konuşmak istemiyorum. Ee, bugün şarkıda küçük bir edit duyacaksınız sözlerle alakalı. Bu edit tamamen e, Vio'nun sanatçı hakları ve ailesiyle alakalı plak şirketinin yaşadığı bazı sıkıntılar var. Bunlarla ilgili ileride e, daha net şeyler duyacaksınız. E, burada artık Vio'nun bu plak şirketinin ismini alması ya da reklamını yapmasını istemiyoruz. Yani aile istemiyor. E, ben de bunun taraftarıyım bu arada. Ben de böyle düşünüyorum. Ve e, böyle küçük bir edit var. Bu ne Motive ile, ne Uzi ile, ne oradaki herhangi bir eski arkadaşıyla ki mesela Börü Soprano'nun yakın zamanda çıkacak Vio featuring'ini yine ben projelerin arasından bulup Börü'ye yolladım ki Börü ile görüşmüyoruz yani. Ama o şarkının çıkması lazımdı. Çünkü beraber kaydetmişler ve yaptık yolladık. Yani bu süreçte emin olun şahsi egolar, her şeyi zaten bıraktık çoktan. Yani konu sadece eserlerin e, sizin karşınıza çıkabilecek en düzgün şekilde karşınıza çıkması ve buradan sonra sürecin devam etmesi, büyüyerek. Mesela şimdi masada bir video belgeseli var. E, çok ciddi uzun metraj, işte dört beş bölümlük özel bir belgesel. Bunu koşturuyoruz. E, dahil olduğum her alanda onu bir şekilde işin içine dahil etmeye çalışıyorum. Bu benim mükellef olduğum şey. E, ve benim burada sorumlu olduğum ya da hesap vermek zorunda hissettiğim sadece iki kişi var. Aysun abla ve Murat abi. E, bu sebeple lütfen insanları İnsanlar yorum yaparken aslında aramızdan ayrılmış on sekiz yaşında bir çocukla alakalı konuştuğunuzu tekrar hatırlamanızı isterim. Yani burada ne taraflar var, ne insanlar var. Emin olun e, bizi bir araya getirebilecek tek şey V'ydi. Hala da öyle. Yani eski arkadaşları, ben, aramızda ne yaşanırsa yaşansın, hiç ego yapmadan bir araya gelebileceğimiz tek konu bu. Hakkını yedirmeyeceğimiz tek kişi de o. Yani bunu eminim onlar da böyle düşünüyordur. Ben de böyle düşünüyorum. Yani bu sebeple atılan her adım, yapılan her hareket e, kendi içinde böyle gerçekten naif ve özel sebepleri var. E, bunu böyle çok didikleyip e, hepimizin canını yakmaya gerek yok. Biz bunu böyle hallaç pamuğu gibi ortaya sermek istemiyoruz zaten. E, mümkünse sessiz sedasız e, devam etsin. O kavgaları biz perde arkasında edelim ama siz bilmeyin. E, hiç değilse bu operasyonla alakalı istiyoruz. E, aile bundan etkilensin istemiyorum. Bunu da söyleyebilirim. Şef hoş geldin kardeşim. Bu arada yorumlara da hiç bakamadım. Kusura bakmayın. Anne! Hoş geldin. <laughs> Yani çocuklar, zaten işimiz zor. Daha çok zorlaştırmayın. Gayet keyifli gidiyor. Bugün mutlu mutlu böyle saat sıfır sıfır olduğunda bütün her şey dursun. Sadece V. Klibi izleyin. Gerçekten Saruhan hissederek yaptı her şeyi. Yani anladım ki çok özel. Ne abi, ne desem boş şu anda ya. Valla enteresan. Kendi release'im olsa kolay da bu release'de sıkıntı yani. Çocuklar, Vion'un çok şarkısı daha var. Yani e, inşallah hayırlısıyla çok doğru şekilde böyle yıllarca onu böyle anacağız. Her yıl. Bir kere, iki kere ama böyle büyük büyük, kocaman kocaman. Yani asıl yapmaya çalıştığımız şey her zaman bu çünkü. Yani öyle küçük küçük minik minik şeyler değil de daha özel. Herkes odayı görmek istiyor. Görün abi. Odayı şöyle göstereyim. Burası Aşkın'ın Beylikdüzü'ndeki evindeki odası. Böyle küçük bir müzeye dönüştü burası. Gerçekten her geldiğimde inanamıyorum. Sevenlerinden aileye gelen hediyelerle, fotoğraflarla. Masası olduğu gibi duruyor. Bilgisayarı hala aynı bilgisayar. Mikrofonu hala aynı mikrofon. Ee, bir fark var ama masaya böyle bir şey koyduk işte. Gerçekten. Bunun alındığı gün orada yoktum. Ee, ama onuru gururu üstümde.
Evet.
Yani inanılmaz bir his. İnşallah daha büyüklerini de yapacağız. Ay.
Doğum gününde doğum gününde çıkıyor. Evet, e, listeler için hiçbir sorun değil. Yeter ki siz arkasında durun. Siz şarkıyı dinledikçe, siz YouTube'da videoyu izledikçe e, artık böyle pazar yeri gibi perşembe günü release akşamı, cuma günü release çıkacak. İşte aman listeler, kapaklar bugün değişiyor. Hayır. Bazen bazı özel günler var atlayamayacağımız ve o özel günler özel kalmalı. Bunu gerekirse biz platformlara dayatmalıyız. Biz YouTube'a böyle yapıyoruz demeliyiz. Biz Spotify'a böyle yapıyoruz demeliyiz ve e, göreceksiniz inatları da kırılacak bu konuda. Ben bugün böyle bir beklentim var. Öyle düşünüyorum. Maoji'ye hoş geldin kardeşim. Konur Alp yolla ya. Ben de paylaşırım hemen seve seve. Çocuklar her zamanki gibi bugün e, şu YouTube'un iğrenç geri sayım müziğini duyduğumuz anda buradan hep beraber bu sefer nereye gideceğiz? Vion'un yeni YouTube kanalına gideceğiz. E, benim için çok önemli. Buradaki iki bin iki yüz kişi her birinizin abone olmasını istiyorum. Biz YouTube'a gerekli başvurularda bulunduk. Zaten eski kanalların abonelerini de yavaş yavaş alacağız. Bu YouTube kanalı tamamen Aysun ablanın Kerem bu böyle olur, Kerem bu böyle olmaz <laughs> direktifleriyle yönetilecek bir YouTube kanalı. Ee, o yüzden burada desteğiniz ve bizimle beraber olmanız çok önemli.
Herkes bir Rolex yapmaya çalışıyorsa.
Hashtag mi yapacağız?
Yanımda kimler var? Atlas var, Baskın var, O G var. <laughs> Ve aile aileden tabii ki bir sürü insan. Şahin dayı var. Ee, Aysun anne, Murat abi. Twitter işte. Twitter'da o bende hiç yok, o yüzden söyleyeyim. Twitter'dan da hashtag olmuş.
Ne hashtag yapıyoruz?
Yo, yardırıyoruz, yardırıyoruz.
Olacakmış. Neymiş? Yardırın işte. Twitter'dan da
Yo Rolex.
Yo Rolex'i
tweet atın. Ya Twitter'dan tweet atın, YouTube'dan izleyin, Spotify'dan dinleyin. Zaten yapılacaklar çok standart.
T T'de olsun. T T.
Esmer Gofret. Ya hologram konser en büyük hayallerimden yine bir tanesiydi. Umarım bu pandemi biterse ben kendim sponsor olup yaptıracağım o işi. Kimse yaptırmasa ben kendim yaptıracağım yani. Hiç sıkıntı yok.
Ben Almanya'da yapıyorlar Almanya. Ama ne diyorlar? Yok kardeşim sen.
Selamlar Ulaş. Anne senin duyguların neler? Senin duygularını soruyorlar. Gel.
Abi bunu izlemeye devam edelim ya.
Benim mi? Ben, <laughs> ben heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım.
Nasıl oldu? İçine sindi mi?
Çok. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Sen?
Bak Murat abim de geldi.
Abone olun ama.
<laughs>
Ya hakikaten.
Aysun abla çözdü bu işi.
Yani diyorum bu kadar takipçi neredesiniz diyorum.
Ya ben e, onları rahatlattım, hiç düşünmeyin. Yani göreceksiniz bugün klip yayınlandıktan sonra her şey değişecek hayırlısıyla.
İnşallah.
Nasıl konuştu?
Atlas Togi baskını çağırıyorlar abi.
Oğlum nereye sığacaksınız?
Gerçi klip...
Zaten şurada iki kafalık daha yer kaldı. O da amuda kalkmanız lazım oraya girip sığmak için. Gerçekten süreç boyunca Batu Çaldıran, e, İlyas Can Çalış, Fufu, e, mesela Oğuz Gölge color gradingleri yaptı.
Ben niye kendi hesabımı Ben geldim buraya oğlum, niye hala oradayım lan?
Bir anda dahil oldu işe ve e, gerçekten o da inanılmaz özveriyle çalıştı. Aysun abla. <laughs> Aysun abla süreç boyunca mesela bana çok güzel yemekler yaptı.
Ben.
Her buraya geldiğimde e, dosyaları alma bahanesiyle eve her geldiğimde çok güzel yemekler yedim. O da süreçte gerçekten işin bu kısmında çok verimli çalıştı, efektif.
Evet tabii.
Murat abi kaygılarıyla bizi hep ayakta tuttu. Bizi hep tetikte tuttu. Kerem bu iş böyle olacak mı? Kerem bu iş nasıl olacak? Sen harbiden yapıyor musun bu işi ya? Bu iş gerçekten çıkıyor mu bu iş şimdi falan diye. Murat abi de sürekli bizi tetikte tuttu sağ olsun. Gerçekten hep iğne üstündeydik, diken üstündeydik. Mesela Şahin dayı.
Panik atağı tuttu adamı. Şahin dayı nerede? Yok ortalıklarda. Herkes bir çay derdine düşmüş.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Linki koyabiliyor muyuz? Ekleyebiliyor muyuz?
Kapı çaldı.
Linki, linki şu anda ekleyemeyiz. Ee, bu story'den sonra hemen çocuklar burayı kapatınca bir swipe up story atacağım.
Ama benim siparişim.
Bak buradan her gel Instagram'dan geldim yorumlarını göreceğim YouTube'da. Yani bu iki bin üç yüz elli yedi kişi güzelce YouTube'da abi Instagram'daki yayından geldik diye yazacaklar. Hepinizi bekliyorum. Tamam, beraber kaçarız. Kaçan da kaçsın önden. Ben, ben de geri sayım bekliyorum zaten. Ya geri sayıma gideceğiz. Geri sayıma daha var ama ya. Dur bakayım. Var daha var.
Beş dakika mı?
Var. Bak beni Aysun ablaya rezil etmeyin. Herkes gitsin buradan şeye.
Hepiniz orada görelim lütfen. iki bin üç yüz doksan yedi kişi.
Emin olun sürecin başından beri gerçekten bu konuda aşkının isteklerini çok özen gösteriyor aile. Aysun abla dedi ki Kerem nasıl olması gerekiyorsa öyle yapmanız lazım. Yani hiç gelen giden bilmem ne falan hiç. Ailenin fokusu çok başka. Aşkının hayalleri nerede kaldıysa oradan devam ettirme gayretindeyiz. Ee, bütün mücadelede bu. Ee, işte kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Yürüttüğümüz operasyonu ve süreci. Ama şunu biliyorum çocuklar, uykusuzca, gece gündüz demeden bu mücadeleyi verecek çok fazla insan tanımıyorum. İnanın ben de pası birine atabilirdim böyle bir şey olsa. Ee, ama bu böyle gidecek herhalde. Ve boynumun borcu seve seve de yapıyorum. Gönlümde çok ferah bununla ilgili. Böyle günler hele çok mutlu oluyorum gerçekten. Ay.
Çocuklar, global bir şeyler için biraz daha var. Yani bunun için biraz daha zaman kolluyoruz. Çünkü operasyonu önce lokalde ne kadar büyütürsek, yani Türkiye içerisinde ne kadar büyür, ne kadar sağlam temellere oturursa o zaman yurt dışından bir şeyler yaptığımızda e, Vion'un ismi de oraya dahil ettiğimiz sanatçı kadar yüksekte kalır. Bu bizim için çok önemli. Yani bu son operasyonda mesela son bir haftadır Vion'un Instagram'ına gelen takipçi sayısından çok mutluyum. İşte kendine ait bir YouTube kanalı olması yine bu konuda çok elimizi güçlendirecek. E, bu belgesel de eğer istediğimiz gibi giderse oradan sonraki aşama zaten e, yurt dışından yabancı sanatçılarla, özellikle hayal ettiği sanatçılarla ona bir şeyler yaptırmak. E, mesela Düşlemek Her Günü bu yüzden e, uzun zamandır masaya yatırmıyoruz. Çünkü Düşlemek Her Gün orijinali olduğu gibi, hatta belki de o sanatçının e, belki de katılmasıyla yapmaya çalışıyoruz. E, tabii ki böyle süreçler biraz satranç gibi olması gerekiyor. Step by step bir anda her şeyi veremiyoruz size ya da dinleyiciye ya da isteyenlere. E, ama dediğim gibi arz talep dengesini çok güzel yürütmemiz lazım ki bir yere vardıralım bunu. Ben de çok konuştum ya, business business. Evet. Belgesel Vion'un hayatını, hayallerini, mücadelesini, e, işi nereye kadar getirebildiğini gösterecek bir belgesel. E, bugün kendim şahit olduğum bir şey söylemek isterim. Vion'un çok eski kullandığı bir mail adresine ulaştık ve maillerini açtık. Ve Vion'un daha on üç yaşındayken büyük M C'lere, internet sitelerine, herkese attığı mailleri gördüm. Yani inanılmaz mücadeleci, böyle inanılmaz koşturan, abi işte şöyle, abi böyle bir düet olabilir, abi bu şarkımı yayınlar mısınız? Ya PewDiePie'ye mesaj atmış mesela. PewDiePie'ye demiş ki işte PewDiePie bayağı İngilizce bir mail atmış PewDiePie'ye. İşte hayallerim var, ailem için yapmak istediklerim var. İşte bana bu konuda sponsor olursan çok sevinirim falan diye. Gerçekten inanılmaz. Yani e, onun bu kovalaması, koşturması beni daha çok gaza getiriyor. Aa, altmış saniye mi kaldı? Nerede altmış saniye kaldı lan? Sesi duyardık. Geri sayım başladı mı ya?
Yok, başlamadı daha.
Yok abi, başlamadı.
Çocuklar ben de geri sayım veriyorum. Ben sizden çok bekliyorum lan.
altmış saniye diyor abi, aynen öyle.
altmış saniye. Şu garip müziği duyar duymaz kaçacağız.
Sonra
Çocuklar yayını kapattığımda lütfen hemen bir sonraki story'imden ya da biyomda şu anda link de var. Biyomda Vion'un YouTube linki var. Instagram'daki biyomda. Ya Instagram'daki biyomdan ya da biraz sonra atacağım story'yi yukarı kaydırarak ilk gösterime geliyorsunuz. İlk gösterimde Instagram'dan geldim deyin. Ben şu anda bilgisayarın başındayım merakla. Ve ilk gösterimi beraber yapalım. Lütfen yanımızda olun. Teşekkür ederim. Çok seviyorum hepinizi.
Haydi geri sayım.
Ve geri sayım da başlıyor. Hadi ben kapattım. Bir sonraki story'den yukarı kaydırıp YouTube'a gelin, Instagram'dan gelenler selam söylesin. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Aa, bunda mı açıldı?